Günaydın. Otobüs bekliyorum ve hava gerçekten çok soğuk. Kış geldi diyebiliriz artık bence. Ya otobüs geliyor. Günaydın. Burada beni karşılayan biri var her zaman olduğu gibi. Dur, daha içeri girmedik. Dur anneciğim, bekle ya. Bekle bizi. Arka kamerama ne olmuş? Ve zorlu parkuru bugün de tamamladım. Günaydın herkese. Ofise vardım. Bakalım nasıl bir gün olacak? Nasıl bir gün bekliyor bizi? Göreceğiz. Size de masamda şöyle güzel bir yer ayarlamış oldum. Sabah ilk işim hemen siparişlerimizi kontrol etmek oluyor. Çünkü bizim şirketimiz kendi sitemiz haricinde 3 ayrı pazar yerinde de satış yapıyoruz. O yüzden sabah bilgisayarımı açar açmaz siparişlere bakıyorum. Ve maillerimi tabii ki kontrol ediyorum. Klasik. İlgili birimlere atmam gereken mailleri atıyorum sabah. İlk böyle geçiyor. Birazdan kahvaltı yapacağım. Kahvaltımı da evde hazırladım. Göstereceğim size şimdi. Ama dışarıdaki kediyi gördünüz. İlk olarak onun kahvaltısını bir hazırlayalım. Sonra kendim kahvaltı yaparım. Gelin birlikte kahvaltısını hazırlayalım kedinin. Bakın hala orada bekliyor. Kapının önünde bekliyor. Kıyamam sana. Çok tatlısın. Çok güzelsin. Biraz da ürkeksin. Gel yavrum. Gel. Aferin. Çok da akıllısın. Çok akıllısın. Bunları daha dün akşam doldurmuştum. Suyun devirdin mi yoksa içtin mi? Dur. Ah, mama da alalım. Mama bitmiş. Burası gerçekten bir kedinin yaşayacağı sağlıklı bir ortam değil ama elimizden geldiğince. Şu güzelliğe bakın. Senin bir evin neden olmasın? Afiyet olsun, görüşürüz. Gelirsin yine. Ofisin önüne bekliyorum. Bay bay. Yani kahvaltımı getirdim de kaşık getirmeyi unutmuşum. Şimdi markete gidiyorum. Açıyı değiştirdim. Şimdi masamın sağ tarafındasınız. Kahvaltım klasik bir yulaf lapası. Akşamdan hazırladım. Böyle çok seviyorum geceden şişen yulafı. İnce öğütülmüş yulaf, chia tohumu, muz, fıstık ezmesi, çok azıcık da bal ve süt. Benim en sevdiğim klasik, herkesin sevdiği, hemen hemen herkesin sevdiği diyeyim yulaf sevmeyenler hariç.
Bir yulaf lapası hazırladım yanıma. Kaşık almayı unutmuştum. Marketten gittim, kaşık aldım. Şimdi kahvaltımı yerken istatistiklerimize bakacağım. E-ticarette istatistikler çok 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 önemli. Günlük ve haftalık raporlarınızı incelemek aksiyon almada çok önemli. Hala birazcık soğuk. Güzel şişmiş. Sadece birazcık karıştıracağım. <laughs> Bu güzel görüntüsü bozulacak şu an. En son kahvaltı yaparken çektim galiba. Siparişler hazır. Kargo bekleniyor şu anda. Eğer e-ticaret yapmak istiyorsanız, hemen bilgi verici şeylere girmeye başladım. Ama çok önemli. E-ticaret yapma gibi bir düşünceniz varsa bence evet, müşteri çekmek, işte görseller, estetik bir site, güzel. Yani görsellik çok önemli özetle. Ama en önemlisi stok takibi. Özellikle birden fazla pazar yerinde satış yapıyorsanız, sadece işte web sitenizde ya da sadece bir yerde satış yapmıyorsanız ki o zaman bile çok önemli. Stokları kontrol etmek ve stokların entegrasyonu çok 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 önemli. Özellikle, <laughs> sürekli özellikle diyorum, özellikle indirim döneminde. Mesela şu an Kasım bizim için çok güzel bir dönem, çok yoğun bir dönem. Siparişlerimizin en yüksek olduğu dönem. Sizin bu arada alışveriş tutumunuzda bir değişiklik oluyor mu? İşte Black Friday yaklaşıyor. Geçtiğimiz haftalarda da muhteşem Kasım mıydı artık? Efsane Kasım mıydı? Kasım ayında çok yoğun indirimler oldu. Faydalandınız mı ya da alışveriş yapma eğiliminizde bir değişim oluyor mu? İndirim dönemine saklıyor musunuz yoksa sadece ihtiyacınız olduğunda mı alıyorsunuz? İndirimlerin gerçek indirim olduğunu düşünüyor musunuz? Bu konudaki <laughs> görüşlerinizi de merak ediyorum. Bir de satıcılar ne kadar indirim yaparsa yapsın, bunun döviz boyutu var, bunun bir alış maliyet boyutu var. Her şey inanılmaz yükseliyor. Yani neyse, iç karartıcı şeyler. Yanımda makyaj malzemesi olarak sadece şu minik çantamı taşıyorum. Bu bile çok dolu değil. Fondöten kullanmayacağım. Maybelline Eraser kullanıyorum. Bunu da süngerini bir ara çıkartıp yıkamak istiyorum. Süngerimi yine yıkadım. Her kullanımda yıkamaya özen gösteriyorum artık. Çünkü bu minik sivilceler maskeden kaynaklı da olabilir. Fırçadan da, süngerden de. Hepsinden de kaynaklı olabilir. Bu arada normalde makyaj yaparken arkada müzik açıyorum ama telif olaylarından dolayı şu an müziksiz makyaj yapıyor olmak. Müzikle yapsak daha güzel olurdu. Hatta en son <laughs> Ariana Grande Positions açık kalmış şu anda. Şimdi günün geri kalanında bir Reels çekeceğim şirket hesabı için. Şirketin Instagram'ına. Güzel bir deri ceket geldi mağazaya. Onu öne çıkaracak bir Reels düşünüyorum. Bir yandan nelerle kombin yaparım onu. Bronzer biraz da pratik olduğu için içindeki fırçasıyla uyguladığım için Hoola kullanıyorum. Bronzer tamam. Highlighter'da Pastel 11 kullandım yine. Çantamda allığım yok ama belki rujumla yapabilirim. Ruj olarak da Liquid Matte Ruj kullanacağım bugün. NYX Lingerie XX Large ya da XXL serisinden Low Cut bendeki rengi. Şöyle çok güzel koyu kahve, yumuşacık, çok çok güzel kokusu olan bir ruj.
Şu an kameraya biraz daha koyu yansıyor ama ruj çok güzel bir kahverengi. Hafif içinde kızıllık barındıran inanılmaz güzel bir renk. Böyle kalıcı likit mat ruj arayışındaysanız kesinlikle NYX Lingerie serisine bakın. Çok geniş bir renk skalası var. 16 çeşidi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kesinlikle kendinize uygun seveceğiniz bir renk bulabilirsiniz. Ben bunu çok sevdim. Diğerini de yakın bir zamanda göstereceğim size. Şimdi dudaklarıma bakmaktan kendimi alamıyorum. Gözlerimi hemen birazcık hareketlendirelim. Gözlerim eksik kaldı. Çok hafif Hula'dan gözlerime geçeceğim. Far da yok yanımda. Bugün uygulayacağım maskara da Air Volume. Waterproof olan değil, klasik olanı. Air Volume hem hacim vermede hem uzatma konusunda bence çok başarılı. Yalnız bayağıdır uygulamadığımı fark ettim. O yüzden çantama bugün bunu attım. Ve kaşlar. Kaşlar da tamam, makyaj tamam. Şimdi bayağıdır kendimi böyle koyu renk rujla görmediğim için bana da bir değişik geldi. Değişiklik iyidir. Şimdi Reels için kombin hazırlayacağım. Deri cekette yapılabilecek birkaç kombin düşündüm. Küçük Reels'lar hem ilgi çekiyor hem güzel bir fikir veriyor insanlara farklı farklı nasıl kombinlenebilir diye. Yeni gelen deri ceketimizde bir Reels çekelim bakalım. Size kamera arkası görüntülerini göstermek isterdim ama telefonumla çekeceğim için kamera arkası gösterebileceğim bir kayıt olmayacak elimde ama son halini, paylaştığım halini eğer sayfamızı takip ederseniz Instagram'dan görebilirsiniz. Hazırlıklar başlasın. Asıl parçamız, star parçamız bu olacak. Püsküllü deri ceket, iki renkli. Altına şöyle bir skinny jean. Şu taytı çok seviyorum. Ojemle de uyumu çok güzel oldu. Şu ya da bu taytı kullanacağım. İki tane kahverengi tayt var. Ona karar vereceğim. İçine şu büstiyer güzel. Fon olarak beyaz düşünüyorum. Aslında şu sütlü kahve fonu çok seviyorum. Beji. Ama bu ürünler önünde gözükmeyecektir. Geri planda durur ürünler. Çok öne çıkmaz. O yüzden beyaz da daha güzel duracak diye düşünüyorum. Ceketin altına bir tane de siyah kot düşündüm. Öyle. Güzel olacak bence bu Reels. Bir yandan da bilgisayarda Instagram'da post olarak paylaşacağım. Görselin boyutunu ayarlıyorum Photoshop'ta. Şu an saat tam olarak 1'i 10 geçiyor. Bu saatlerde paylaşım yaptığımızda daha yüksek etkileşim alıyoruz. Bu herkesin kendi kitlesine göre değişiklik gösterebiliyor ama genelde öğle saatlerinde ve herkes öğle arasındaysa ya da iş çıkış saatlerinde ya da akşam böyle tam eve geçip dinlenme saatlerinde daha yüksek etkileşim alıyoruz. Bunlar da minik trikler olabilir, sizin için faydalı olabilir. Son hazırlıklardan sonra çekim alanını sizinle paylaşayım. 3 kombin hazırladım ve bir deri ceket 3 kombin Reels'ını çekmeye başlıyorum. Çekimi bitirdim. Şimdi editlemeye başlayacağım. Birazcık yoruldum. Gerçekten 15 saniyelik bir şey için o kadar zaman harcıyorum ki. Yani editi artık çok çok uzun sürmüyor ama çekim aşaması. Bir daha bir daha böyle beğenmeyip kaç kere çektim. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkmıştır ortaya ya da güzel bir şey çıkartmaya çalışacağım.
Ve bir ofis gününün sonuna geldik birlikte. Bu günüme eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Birazdan çıkacağım. Şanslıyım ki bugün dönüşte otobüsle değil Mustafa ile döneceğim. Bir arkadaşımız Kanada'ya gidiyor yarın. Ona veda edeceğiz. Hayaller, hayatlar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.